Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, günlük fal yorumu yaptım, yapmaya geldim. Niyet ettim. Hadi bakalım. Kolektifin geneline bütünün en yüksek hayrına olsun. Biraz gözyaşlarımız sıçradı. Evet, aslında güzel bir fincan inşallah. Onlar da sevinç gözyaşları. Bak görüyor musun? Tertemiz, aydınlık, kocaman bir kuşun geliyor. Çok büyük bir haber geliyor sana. Hemen böyle. Şimdi bak. Şimdiki zaman ya. Ve şurada bir yedi rakamı var. Ayın yedisine kadar bir şeylerle uğraşabilirsin. Sanki o uğraştığın şeyler biraz olumsuz gidiyor gibi görünebilir. Ama yedisinden sonra inşallah senin için çok olumlu ve güzel gitmeye başlayacak. Şunu şuraya at. Görüyor musun? Birisi var burada. Hayatındaki insan ne zamandır seninle iletişime geçmiyorsa çok büyük ve çok önemli bir karar almış. Bununla ilgili sana haber geliyor. Bir sürü yolların var ama belli belirsiz. Yani bunlar senin hayallerin olabilir, kafandaki düşüncelerin. Mesela bir tane burada çok güzel bir ev var. İşte benim böyle bir evim olsun falan gibi düşünüyor olabilirsin. Böyle bir sürü yolların çıkmış. Çok güzel yolların var. Yollara gitmek isteyeceksin. İnşallah hayallerin de gerçek olur. Burada birisiyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Bak görüyor musun? İki konuşan iki kişi var. Ve böyle sanki birazcık puslu gibi, sanki böyle güzel şeylerden bahsetmiyorsunuz ki üstünüz ve sağınız solunuz karanlık çıkmış. Ama temizce de bir yol açılıyor burada. Şimdi bak görüyor musun şuradaki ağaç dalını? Ağacın her dalında bak. Ağaç gövdesi. Burada sanki minik bir ağaç ev. Üzerinde bir tavşan. Üzerinde büyükçe bir kelebek. Yani diyor ki sana çok güzel bak burada da birisi var. Bu sen misin acaba? Böyle kafanı kaldırmışsın. Dala bakıyorsun. Ve o dalın üzerindeki kısmetler senin, balıklar, kelebekler, tavşanlar ne diyor? Çok şanslı bir döneme giriyorsun. Şansın bahtın açılıyor. Eylül ayında yedisi ve dokuzu gibi bak dokuz rakamı. yedisi ve dokuzu gibi çok güzel şeyler yaşamaya başlayacaksın inşallah. Şimdi şurada bir kadın var. Bak şimdi sana da göstereceğim. Bak suratı ama çok belirgin değil. Şöyle bir başörtüsü. Yeleği var. Bir koltukta oturmuş. Kollarını koltuğun kolçaklarına koymuş. Bak görüyor musun? Hemen boynunda bir yılan. Kolunda bir üç rakamı. Bak ben inşallah görüyorsun bak. Kolunda bir resmen bir üç rakamı ve bir yılan. Yanında bir adam. Bak adama bak şimdi sakallı. Bak görüyor musun? Bak, tövbe estağfurullah kız bunlar ne böyle? Bunlar şey gibi, farkında mısın? Yani bu şu adam böyle Ay şimdi söylesem kızar mısınız diye tereddüt ediyorum yani ya. Üf, baksana böyle şey gibi, hani Yahudi din adamları olur ya bak. Görüyor musun? Ve hatta üzerinde böyle bir şey giymiş. Cübbe gibi mi diyeyim yani, böyle hani beyaz bir şey giymiş. Bak kafasında örtüsü var. Beyaz bir şey giymiş. Bu kadın sanki biraz daha ön planda. Ama kadının buralarında beyaz beyaz yılanlar var. Şimdi bu neyse sakallı makallı bir erkek bu da. E bu da böyle kadın gibi başını örtmüş. İşte anlamadım bu neyse arkadaşlar. Burada bir şeyler dönüyor ama ve bunların etrafında bak. Şimdi bak bu neyse. Bu neyse. Şöyle bir durum olabilir. Bu ikisi yan yana oturmuşlar. Bunların önünde birisi var. Ay bu ne biçim bir fal oldu be böyle. Bak burada bir kadın var, görüyor musun? Uzun saçlı. Sanki elinde <laughs> elinde ne bu, bu bunun elinde böyle mikrofon gibi bir şey var. Sanki bunlara uzatmış, bunlarla bir şey konuşuyor gibi. Şimdi ne alaka ben anlamadım yani ama böyle bir şey çıkmış. Hatta bak size de gösteriyorum. Şimdi burada görüyor musun? Uzun boylu birisi var. Ee, şöyle elinde bir şey var. Sanki elinde bir telefon var. Böyle tutmuş telefonu. Sanki böyle kendi fotoğrafını çekiyor gibi. Şurada elbise giymiş bir bayan, ince, zayıf. Burada iri yapılı birisi var. Onun ayağından tutmuş. Onu göndermek istemiyor. Bu çok karışık bir fal olmuş. Artık kusura bakmayın. Çok karışık oldu ama dur bakalım önümüzdeki günlerde biz böyle bir şeyler duyabiliriz. Üç vakit diyor bak. Şurada büyükçe bir tavuk çıkmış. İş fırsatı yakalanacak. Güzel bir iş fırsatı. Bak benimkiler içeride dövüş ediyor. Duyuyor musunuz? Evet, sıkıntılar var. Birilerinden bir şeyler duyacaksın. İnşallah böyle kötü sıkıntılı şeyler olmasın. Ama onun dışında şura birazcık karışık çıkmış. Ama onun dışında iki kişi yola gidiyor. Yolları aydınlık, tertemiz. Bak hanenin içi tertemiz. Sıkıntılar bir tarafa doğru toplanıyor. Hani bu, bu seninle ilgili olmayabilir, biliyor musun? Bak şimdi burada hani böyle elinde mikrofon var, uzatmış falan ya bu ikisine. Demek ki biz böyle bir şey duyacağız hep birlikte yani. Şimdi bu hani fallar kolektife ya. Ne bileyim böyle bunlarla ilgili bir şeyler duyabiliriz. Dem yan burada diyor ki aslında bak kadının ellerinde kollarında yılanlar var, fark ettiysen diyor ki bunlar yalancı insanlar diyor. Yani böyle bir şeyler duyarsan bunlara inanma diyor. Dikkatli ol, temkinli ol, inanma. Kandırılabilirsin diyor. Hayır çocuklar. Çocuklar.
Şimdi bak, biraz karanlık gibi ama bak görüyor musun? Şu kızı görüyor musunuz? Daisy. Bundaki keyif hiç kimsede yok vallahi. Evi birbirine katıyor, karıştırıyor. Herkesle kavga ediyor. Sanki bu hiçbir şey yapmamış, sanki ben yapmışım kavgaları. Bak şimdi de oralarda ağlanıyor, görüyor musunuz? Çok manyak bir kız. Evet, hadi bakalım tabağımıza bakalım. Evet, tabağımızdaysa İnşallah biraz dedikodular var ama inşallah geçecek gidecek, sıkıntılar falan geçecek diyor. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şöyle uzaklardan gelen akrabalarınız var. Vallahi akraba, eş, dost bu ara haneniz birazcık kalabalıklaşıyor gibi görünüyor. Hani kalabalık da bilmiyorum, seviyorsan çok iyi, sevmiyorsan artık birazcık katlanacaksın, yapacak bir şey yok. Evet, hanenin içinde de ufak tefek laflar, sözler var. Mesela burada uzun boylu bir bayan çıkmış. Böyle elinde bir çanta var. Arkasında başka biri var. Bunlar da dışarı doğru gidiyorlar. Evet, burada bir göz var. Dikkatli ol. Biraz karışık olaylar yaşayabilirsin. Bak galiba Eylül ayına kadar birazcık böyle karmaşıklıklar yaşayacaksın. Bak buradaki adamı görüyor musun? Yaşlıca bir adam. Buradaki kadının kafasını alnına elini koymuş. Bak böyle. Şöyle koymuş elini alnına. Sanki burada buna <laughs> dua mı ediyor? Şifa çalışması mı yapıyor? Ne yapıyorsa bak böyle. O da karşısında duruyor. Yanında da iki kişi daha var. Demek ki bunun bir hastalığı var. Ama böyle doktorluk değil zannedersem. Böyle hani belki hocam hoca gibi bir şey olabilir. Hani doktorluk olmayan bir hastalığı var da bu bunun bak alnına elini koymuş. Eğer aranızda hani böyle evladım vardır ne bileyim. Hani bir, bir geçen biri demişti ya işte çocuğuma cin musallat oldu falan filan gibi. Acaba o mu ki bu? Onun gibi bir şey mi ki? Hani onu kurtarmak için götürmüşler de bu da ona okuyor falan mı ki? Vallahi bak bu adamın arkasında da görüyor musun? Bak böyle peygamber devesi gibi ama kocaman bir şey var. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Nereye gittiğinize de dikkat edin yani. Musallattan kurtulayım derken daha beter musallatlara uğramayın arkadaşlar. Dikkat edin ya. Ne, niye gidiyorsunuz hocalara? Gitmeyin. Aydınlık kapılar. İki rakamı çıkmış. İki vakte kadar hayatında bazı güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şuradaki ev çatısını gördüm. Bak iki kişi gitmiş ama ev inşaat halinde. İki kişi gitmişler böyle bakıyorlar. Hani yarısı yapılmış yarısı yapılmamış. Belki çok muhteşem uygun fiyata bir ev bulacaksın. Böyle bak gitmişsin bununla düşünüyorsun. Ya ben burayı alsam şimdi burayı nasıl yaptıracağım? Paramı yeter buraya falan gibi düşünüyorsun ama bir şekilde de alacaksın gibi de görünüyor. Belki çok böyle uygun fiyatta olacak. Hayır diyemeyeceksin. Hani hesaplayacaksın, düşüneceksin. Ya ben burayı alsam işte yapsam şu kadar para harcasam falan filan. Belki tanıdık manıdık da var. Çok güzel bir şey yapabilirsin. Böyle bir durum olabilir ki onun gibi bir şey. Bir kere bak burada önünde ne güzel aydınlık bir kapı açılıyor ve kapı böyle üstü bak şey ne deniyor buna?
Hatırlayamadım. İşte siz anlayın onu. Güzel bir kapı ve bir çatı. Yani ters dönmüş bir ev. Ev konularında problemler yaşarken muhteşem bir ev fırsatı yakalayacaksın. Şurada tek başına kalmış biri var, görüyor musun? Bir bayan sanki bu. Ellerini bağlamış, kimseyle iletişime geçmek istemiyor. Elini kolunu bağlamış, kafasını önüne eğmiş. Öyle arkasındaki sıkıntılarını düşünüyor. Evet, arkasını... Şimdi bak, ruhsal olarak kendini zayıf, böyle güçsüz gibi hissedebilirsin. Ama hemen bu ruh halinden çık. Çünkü kendini niye güçsüz hissedecekmişsin? Her zaman güçlüsün. Evet, bir takım problemler olur. Her zaman olacak. Ama bak, unutma ki çözüm yolları da hani hep diyoruz ya işte e, hani mesela doğ, doğuracaksın değil mi? Doğum sancısı çekmek değil mi çok kötü. İşte doğum sancıları çok kötü. İşte dokuz ay karnında taşımak gerçekten zor. Evet, zorlanacaksın ama en sonunda o doğumdan sonra ne oluyor? Muhteşem bir mutluluk değil mi? İşte sen de öyle olacaksın. Zorlanacaksın ama mutluluğu da yakalayacaksın. Evet. Sezgilerin, rüyaların çok güçleniyor. Bir kere çok yol gösterici rüyalar görebilirsin. Evin içi karanlık olduğu için şuralar karanlık görünüyor. Hayatına, sezgilerine, rüyalarına dikkat et. Zorlanıyorsun ama hayatına çok güzel bir düzen geliyor. Şimdi hayatındaki bazı insanlarla ilgili kararsızlıkların var. Şimdi bir kere senin böyle konforunla ilgili ne bileyim seni böyle sıkıntıya soktuklarını falan düşünüyor olabilirsin. Tutkularının peşinden gitmek istiyorsun ama hanenin içerisinde seni zorlayan, seni böyle zihinsel olarak da zorlayan bazı huzursuz durumlar var. Ama bak, şansın, talihin açılıyor, diyor ki planlı ol. Planlı hareket, şansın, bahtın açılıyor. Önümüzdeki günlerde ya hep ya hiç diyeceğin bazı mücadeleli durumlara gireceksin. Hani bu mücadeleyi vermeye, e, vermek gücünü kendinde bulursan devam edeceksin. Ama bulamazsan artık böyle yok ben istemiyorum. Bu iş de olabilir. Yok ben istemiyorum, ayrılıyorum diyebilirsin. Destek ve yardımlar göreceksin. Ama gene de dikkatli ol, kaotik dönemlerin devam edecek diyor. Askıda kalan mevzular tekrar halının altında süpürülmüşler, çıkıyorlar. Çok çalışacağın, ilahi sistem tarafından gerçekten korunduğun bir dönemdesin. Bu arada duygusal olarak kendini zayıf hissedebilirsin. Çünkü biraz sorumlulukların artmış. Bunlardan dolayı kendini yorgun ve zayıf hissediyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ee, sosyal çevrende bir yenilenme dönemi var. Sosyal çevrende bazı insanlar gidebilir, yeni insanlarla tanışabilirsin. Bazı riskli durumlar var. Dikkatli ol. İletişim konularında, ay duyuyor musunuz ya? Vır vır vır. Sus oğlum sus. Gel. Pablo buraya gel. Niye kavga yapıyorsun sürekli?
İletişim konularında hayatındaki insanla ya da ayrılmış olduğun insanla iletişime geçmek gibi bir durumun olacak ve kendini gerçekten böyle evet çok duygusal hissedebilirsin. Yeniden bir başlangıç yapacaksınız bak onunla. Hayır. Evet, sonrasında her şeyi konuşup halledebilirsiniz. Biraz hoş olmayan konuşmalar da geçebilir aranızda. Ama bir güçlenme dönemine giriyorsun. İnşallah bu dönemde yani hani beklediğin gelmeyen sevgilin varsa demek ki geliyor diyebilirim sana. Daha güçlü olacaksın, daha güzel dönemlere giriyorsun. İnşallah hayırlısı. Evet, hayırlısı, en güzeli, en kolay şekilde huzurla, mutlulukla ve sağlıkla gelsin seni bulsun canım benim. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ne diyoruz? Fala inanma, falsız da kalma. Fala da çok fazla inanma yani. Tamam, seviyorum sizi. Hoşça kalın.